Ya pardon, ben şeyi soracağım. Bu boğa heykeli varmış. Neredeydi biliyor musunuz?
Şöyle dümdüz gideceksin, ileriden sağa sapacaksın, dümdüz yukarı çıkacaksın orada. Ne oldu?
He?
Ne oldu?
Şey, bir şeyler oldu bana.
Nasıl yani?
Ya kusura bakma ben... <laughs> Nasıl gidiyorduk? Şey...
Bak dümdüz yürüyeceksin, ileriden sağa döneceksin. Anlıyor musun dediklerimi?
Evet anlıyorum, evet.
Yukarı çıkacaksın sonra da orada işte.
Şey diyeceğim, ben en son bana bir şeyler oldu da en son ben ilkokulda böyle olmuştum. İlkokul aşkım vardı işte. İlk görüşte aşka inanır mısın?
İnanmam mı lazım?
Yani inanmıyor musun?
Hayır. Hayır. Ne alaka anlamadım ben.
<laughs> Kusura bakma ben biraz utandım da şey. Erkek arkadaşın var mı? Erkek.
Sana ne ya, Allah Allah.
Yok yani öyle sordum da şey öyle.
<laughs>
Ben aşık oldum galiba.
İyi misin?
Değilim.
Gerçi sen de haklısın. Genelde herkes bana ilk görüşte aşık olur.
Allah Allah, öyle mi?
Evet.
<laughs> Ya öyle yanına gelmek istedim de.
<laughs>
Bak şu an açıldım, gördün mü?
Bu ilk kez,
Şu an açıldım. Şu an kendime geldim.
evet.
İlk gördüğümde öyle ilk görüşte aşık oldum.
İlk kez başıma gelmiyor. Alışığım ben buna, evet.
Vallahi. Ne yapıyorsun, burada mı yaşıyorsun?
<laughs> Sana ne ya, Allah Allah.
He? Sormak istedim de. Boğa heykeline gidiyorum da. Ben buraları pek fazla bilmiyorum.
E tamam git o zaman hadi.
Yardımcı olmak istemezsin. Birlikte gidelim.
Hayır, ne münasebet.
Kahve falan.
Hayır.
He? Ama aşık oldum o kadar.
<laughs> Ne yapabilirim, benim sorunum değil olmasaydın.
Şurada ya, hemen şurada kahve şey. Kusura bakma heyecanlandım ya. Vallahi seni görünce bir an şey yaptım da öyle.
Fark ettim.
<laughs> Öyle ben beklerim, sen karar ver, ben burada bekliyorum.
<laughs> Benim kararım belli zaten.
Bekleme diyorsun ha?
Bekleme tabii ki.
Sıkıntı yok, ben yıllardır bekliyorum.
O öyle yoldan geçip her aşık oldum diyenle kahve içseydim.
Ama nasıl haberleşeyim seni?
Şöyle yapalım.
He?
Sen evrene mesaj yolla. <laughs> Eğer evrenden sana mesaj gelirse tekrar karşılaşırız.
Evren. <laughs> Ağlarım ha, vallahi ağlarım.
İstanbul o kadar zannettiğin kadar büyük bir şehir değil.
Ben ne zaman evleneceğim ya? <laughs>
Bana ne ya, Allah Allah.
Ağlarım, vallahi ağlarım.
Ağla hadi.
Tamam bir şey diyeceğim. Bak vallahi de nasıl ağlayacağım?
Ağlarsan içeceğim kahve. Ağlayacaksın ama hüngür şakır.
<laughs>
Gerçekten hayır.
Nasıl?
Gözyaşı dökeceksin.
Bir saniye suyun şey.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Tamam, taş kağıt makas yapalım. 3'te bitsin. Eğer yenersem kahve.
Ağlarsan içeceğim.
Ama dur onu ağlarsan neyi içeceksin?
Gerçekten ağlarsan. Ay kahve içeceğim seninle.
<laughs> Ama şu an nasıl ağlayayım?
<laughs> Ağla bakayım. <laughs>
Dur bir dakika. Gözlerimi... He?
İstersen sana oyunculuk dersi verebilirim.
Sen oyuncu musun?
Evet.
Allah Allah. Nerede?
Tiyatro yapıyorum şu anda.
Yoksa insanların duygularıyla mı oynuyorsun? <laughs>
<laughs> En sevdiğim şey.
Bak bir şey diyeceğim vallahi. Taş kağıt makas yapalım. 3'te bitsin.
Ya neden senin dediğin oluyor da benim dediğim olmuyor? Sen bana aşık olan sensin bana.
Tamam sen de yenebilirsin.
Benim istediğimi yapmalısın.
Olsun. Sen diyorsun peşimden koş diyorsun.
Aynen.
Eğer yenilirsem seni rahat bırakacağım.
O zaman biraz yalvar. <laughs>
Merhaba kitap ya. <laughs> Ne?
Biraz yalvar. Taş kağıt makas için.
Şimdi yalvar yalvar da şimdi şükür.
Haydi haydi.
<laughs> Bak şu an gururumu incitiyorsun.
Böyle zorlanır insan.
Sen artık benim için bitmiş bir kitabın ölmüş bir karakterisin.
<laughs>
<laughs> Gel ya 2 dakika, Allah Allah.
Yenersem ne olacak?
Tamam, yenersen gideceğim. Gitmemi istemiyor musun?
Tamam, yenersem sen gideceksin.
Tamam.
Sen yenersen kahve içeceğiz.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, 3'te biter. Bak hile yapmak yok, tamam mı?
Tamam.
Gözlerimin içine bak. Çok bakma, aşık olurum bak. <laughs> Tekrardan aşık.
Aşık olmadın mı zaten?
Aşık oldum, bir daha olurum. 1-0.
Yendim.
Hayır, 3'te bitiyor.
Tamam ama bir yendim.
Tamam. Tamam. 1-1. 2 2-1 gel buraya, gel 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 gel. <laughs> Çak.
<laughs>
Gidiyoruz mu? Ama bir şey diyeceğim, numaranı da alırım.
Tamam, gidiyoruz. Tamam, onu kahve içerken veririm.
İyi tamam, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi vallahi, nereden çıktın ya karşıma, Allah Allah, işim gücüm var.
Nereye gidiyordun normalde?
İşte Cihangir'e geçecektim.
He, işin var mı? Akşam müsait misin?
Aynen, akşam müsait.
Ama bir şey diyeceğim, bu arada biz bir videosu çekiyoruz da.
Nasıl yani?
Aslında şu an videodayız da. <laughs>
Nerede?
Arkadaşım o ağacın oradan çekiyor. Böyle bir durumda <laughs> böyle bir durumda insanlar nasıl tepkiler verirler? Onu ölçmek amaçlı çektiğim bir videoydu. Ne düşündün video esnasında?
Ne bileyim, çok şaşırdım yani, ne alaka bu diye.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim, kahve içmeye gideceğiz değil mi?
E hadi içelim artık bir kahve <laughs> madem öyle.
<laughs> Tamamdır. Videoyu yayınlıyorum. Bir el sallama şansın var mı kameraya? Buraya oturabilir miyim?
Bir şey mi var?
Ya şey, bana bir şey oldu da öyle.
Nasıl yani?
He?
Nasıl yani?
Kalbin hani böyle küt küt atar ya. <laughs> Kusura bakma. Ya ben biraz şey oldum da böyle. İlk görüşte aşka inanıyor musunuz? İlk görüşte.
Hayır.
He, ben ikinci görüşte baktım da size. İkinci görüşte yani öyle baktım da. <laughs> Kusura bakmayın, ben biraz heyecanlı bir tipim de. Dilim tutuldu da şey. Yok, korkmanıza gerek yok. Bende şey var.
Ay yok, korkmuyorum da tuhaf karşıladım.
Ha, neden tuhaf? Yanlış bir şey yapmadım ki ama.
Ay yok, yapmıyorsunuz ama.
He, eski kız arkadaşıma benzettim de.
Yeni mi ayrıldım?
Yeni ayrılmadım. Bayağı oldu. Sen ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum.
He?
Oturuyorum.
Şimdi niye geç konuşuyorsun? Geriden mi? Ne oldu?
Bir şey olmadı da şu an rahatsız olmaya başladım.
Neden?
Kalkar mısın?
Şurada bir kahve çekme.
İçecek mi derken?
Ya içelim mi? Ya kusura bakma diksiyonum.
İstemiyorum.
Oralet içek.
Hayır.
Şöyle bir işkembe çorbası falan.
Kalkar mısın?
İşkembe çorbası, sen kelle paça. Lahmacun yiyelim. <laughs> Ben diye biraz. Ama kızıyorsun ama sen de şey yani hoşlandın benden.
Hayır. Kalkar mısın?
Niye?
Yoksa ben kalkacağım.
Ne o ne? Ona bakayım ya.
Şu an neden bakmak istiyorsun?
Yani şey bakmak istedim.
Göstermek istemiyorum. Özel.
Ne var ki orada? Şey
Şu an beni tanıyor musun, böyle konuşuyorsun, onu anlamadım.
tanışmaya geldim. Lan dumanla mı haberleş?
Tanışmak istemiyorum. İstemiyorum tanışmak.
He. Şey tipimi mi beğenmedin?
Ne beğendim ne beğenmedim.
He?
Şu an ne demek istediğini anlamadım.
Şey bana öyle şey yapınca kimse beni sevmiyor, ailem beni sevmiyor. <laughs> Ailem beni sevmiyor, herkes beni dışlıyor ya. Hiç arkadaşım yok.
İyi misin?
Hiç kimse yok, arkadaşım yok.
Bir şey mi yaşadın?
<laughs> Biriyle konuşuyorum hemen yanlış anlıyor.
İyi misin?
Değilim.
Annenle mi kavga ettin ya da babanla falan?
Annem yok.
Yani üzülmeni istemem açıkçası.
Bizim kasap Hayri abi var, onunla kavga ettim ya. Etin kilosunu çok pahalı olmuş.
Senin dayını tanıyorum ben.
Dayımı mı?
He.
Dayımı nereden gördün?
Bilmiyorum, öyle gördüm.
Anladım. Tamam, gider misin?
Ha. Nereye gideyim?
Yanımdan kalkar mısın yoksa ben kalkacağım.
Nereye gidiyorsun? Kimle buluşacaksın? Kimle aldatıyorsun beni?
Alo?
Beni kimle aldatıyorsun?
Efendim Sedef.
Sedef mi?
Tamam kanka, geliyorum. Hadi bay bay.
Kimle? Erkek arkadaşın mı var?
Var evet.
Yalan söylüyorsun.
Niye yalan söyleyeyim var?
Yalan söylüyorsun. Ben gideyim diye yapıyorsun. Bana ne?
Yok, sen git diye de yapmıyorum ama erkek arkadaşım var.
Ben gitmiyorum. He. Nerede? Nerede?
İstanbul'da yaşıyor.
İstanbul'da mı? Beni görse döver mi?
Hı hı. Döver. O yüzden kalk.
Herkes beni dövüyor ya. Kimse beni sevmiyor. Geçen bir tane kızın biriyle buluştum.
Tanıştığıma memnun oldum.
Bir şey diyeceğim. Bir kızın biriyle konuştum.
Memnun oldum, gideceğim.
Yok, bir şey soracağım. Kızın biriyle konuştum, tamam mı?
Hı hı.
Otur otur.
Yok, gideceğim.
Tamam.
Acelem var.
Kızın biriyle konuştum. Bana dedi ki benim senin maaşın benim arabam mazotuna nasıl yetecek dedi.
Uzak dur.
He, uzak mı durum?
Uzak dur.
Şey diyeceğim sana. Korkuttu mu?
Ama gitmem lazım.
Dur.
Evet, korkuttun gerçekten, istemiyorum.
Tamam, bir gelir misin? Ya bir şey diyeceğim. Yok ya, korkmanıza gerek yok.
Yok, istemiyorum. Ya gider misin?
Kanalına bir video çekiyoruz. Kanalına. Aslında bir <laughs> video çekiyorduk.
Ne falan?
Kameramız vardı. Aslında böyle bir durumda senin Hayır hayır, deli değilim.
Deli falan mısın?
Bilerek öyle deli gibi hareketler yaptım. Korkuttuysam özür dilerim. Bak kameram var, arkadaşım bizi oradan çekiyor. Şey ne düşündün?
Deli falan sandım seni.
Özür dilerim korkuttuysam. Biraz
Ya korkmak değil de yani şüphelendim.
neyden? Yok.
Hani deli demek yanlış olur ama hani bir rahatsızlığın var mı diye düşündüm.
Ha. Yok, bilerek öyle tepkiler verdim senin tepkini ölçmek için biraz korkuttum galiba.
Anladım.
Özür dilerim.
Korkmadım ama tuhaf karşıladım.
Tamam, oturabilirsin bu arada. Rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim. Videoyu yayınlayabilir miyim?
Yayınlayabilirsin.